Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Recep ayı hakkında buyurmuşlar ki Recep'u şehrun azimun. Recep muazzam bir aydır. Büyük bir aydır Recep ayı. Yudaifullahu fihil hasenat. Allah Celle Celaluhu bu ayda yapılan haseneleri, iyilikleri, ibadetleri kat kat mükafatlandırır. Katlandırır, çoğaltır. Femen sâme yevmen min Recep fekeennema sâme seneten. Kim Recep'te bir gün oruç tutarsa sanki bütün sene oruç tutmuş gibi mükafat alır. Ve men sâme minhu seb'ate eyyamin. Recep ayında 7 gün oruç tutana gullikat anhu evvabu cehenneme. Cehennemin 7 kapısı kapanır. Ve men sâme minhu semaniyete eyyamin. Kim 8 gün oruç tutarsa Recep ayı içinde fütühat lehu semaniyetu evvabil cennet.